Herhalde çöpte gitti galiba, değil mi? Oldu mu?
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hangisi hayırlısıysa o kazansın.
Tabii.
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Necile abla, ilk önce sen imzanı ver.
Hayırlı olsun. İmzamızı da atalım.
Ablam şu boş yeri alalım.
Şimdi de 20-20 ayırıyor.
Çok ses geliyor.
Versen güzel. 151, 152, 153, 154, 155, 156.
Ahmet Teker, Fahri Bostancı. Ahmet Teker.
Hangisi geçersiz?
Bir tane geçersiz var.
Sebebi?
Fahri Bostancı iki tane.
O zaman
Bahattin Ceylan. Sedat Teker.
Ceylan. Fahri Bostancı. Bahattin Ceylan. Ahmet Teker.
Bahattin Ceylan. Ahmet Teker.
İsmail abi, hoş geldin. İyi. Video mu çekiyorsun?
Sağ olun, var olun. Mahallemiz için en güzelini bulduk inşallah. Çok büyük çalışmalar yapacağız. Yani belediyemiz ne kadar yardım ederse biz de o kadar çalışacağız Allah'ın izniyle. Hep beraber çalışacağız. Bütün mahalle halkımızla beraber. Anlayışlı bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ederim.
Sonuçlarla ilgili bir şey söyler misiniz? Kaç oy aldınız, kaç oy aldınız?
37 farkımız var sadece.
Kiminle yarıştınız?
Fahri abimle, evet Fahri abimle yarıştık. Onun haricinde her şey çok güzeldi. Çok sağ olun. Herkes sağ olsun, var olsun. Çok güzel bir şeydi. Çok sevindim. Çok güzel oldu herkes için. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.